Mesela elimizdeki veri şu, Altun kamuoyu önünde, pardon kamuoyu önünde değil, bir video hazırlanmıştı hatırlıyorsanız. Grup toplantısında mı göstermişti Cumhurbaşkanı Erdoğan onu? Kemal Kılıçdaroğlu vaatleri sıraladı.
Peynirim oldu arkadaşlar. Kalıbından çıkardım bu şekilde. O başındaki şey bu. Şekilsiz hali bu. Gerisi böyle arkadaşlar. Bunu böyle kesiyorum. Bu şekilde. Bir daha yapar mıyım? Yapmam. Neden yapmam? Gerçek kaşar gibi olmuyor. Benzese de tadı ama biz iki kişiyiz ya, değmez yani. Ama kalabalık ailelere değer. Çocuk çok olunca ekmeklerin aralarına tost yaparlar çocuklar. Değer. Mesela pasta, börek yapmaya süper bir peynir çeşidi. O kadar güzel oldu ki. Ama ben iki kişi olduğum için eşim dedi ki hanım sen iste ben getireyim. Değmez, zahmetime değmez. Boş ver. Bunu böyle buzluğa kaldırayım da başka zaman peynir poğaçalarıma kullanırım. Bunları ben poğaçalarıma kullanacağım arkadaşlar. Bu da böyle bir peynir çeşidi oldu. Oldu mu oldu. Ama oldu. Şimdi doğruya doğru oldu. Lezzeti güzel. Ama tam bir kaşar değil. Kaşar randımanı vermiyor. Başka çeşit bir peynir çeşidi çıktı. Hani kaşar derseniz değil. Ama peynir derseniz evet. Evet, bir peynir çeşidi. Ama bu kaşar değil. Böyle sonuç bu. Görüşürüz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ben kimseyi kandırmam. Doğru neyse onu söylerim. Ama kalabalık ailelere müthiş bir şey. Çocuklar yer. Kahvaltılara krem peynir gibi, şey gibi. Krem de değil de tam peynir yani. Yani sever çocuklar bu tip peynirleri. Kalabalık ailelere gayet güzel. Poğaçaların arasına, peynirli böreklere. Çok güzel olur. Kare kare doğrarsınız, güzel olur.
Denedim mi denedim. İçimde kalmadı. 5 kiloluk süt aldım arkadaşlar. Bunu ne yapacağım? Peynir yapacağım. Altı yanıyor. Yüzü kaymak tutmaya başladı hafif. İnce bir kaymak tutar ya arkadaşlar. Onun gibi oldu. Bu tahta kaşıkla karıştıracağım. Bu benim mayam arkadaşlar. Böyle bir maya. Bu benim mayam. Bunu 70 derecede kapatmam lazım altını. Altını kapatıyorum. Parmağımla içine sokuyorum arkadaşlar. İnce küçük parmağımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam kıvamında 70 derecede indirmem lazım. Ben bunu 70 derecede indiriyorum ama mayamı hemen çalmıyorum arkadaşlar. Maya çalmak nasıl oluyor? 5 kiloluk süte bir küçük tatlı kaşığıyla arkadaşlar ölçüsü. Bir tatlı kaşığı vereceğim. Tatlı kaşığıyla vermem gerekiyor. Dolusu, tatlı kaşığı dolusu vermem gerekiyor. Ondan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Bu tahta kaşığımla hızlıca karıştıracağım arkadaşlar. O şekilde hızlıca karıştıracağım. Böyle. Şimdi ben bunu 70 dereceye gelmiş ya. Ben bunu anlıyorum arkadaşlar. Dereceniz varsa derece tutabilirsiniz. Yoğurt çalar gibi ben şimdi yerini hazırladım. Sizi de oraya götüreceğim kamerayla birlikte. Sütümü de oraya götüreceğim ben arkadaşlar. Ama ben bunun 35 dereceye gelmesini bekleyeceğim. 35 dereceyi nasıl anlayacağım? Benim derecem yok. Şu şekilde anlayacağım arkadaşlar. Yoğurt çalıyoruz ya. Yoğurt çalma ayarına gelecek arkadaşlar. İnce parmağımızı, küçük parmağımızı sokacağız. Yoğurt çalma ayarına gelecek. Aslında ben yoğurt çalmada hiç parmak sokmam açıkçası. Dışından bakarım, anlarım. Ama bunda anlayamam. Parmağımı sokmam gerekiyor. Ondan sonra ne yapacağız? Sütümüzü peynirimize mayamızı vereceğiz, karıştıracağız. Ağzını bu cam kapakla kapatacağız arkadaşlar. Üzerini yoğurt çalar gibi bekleteceğiz. Ne yapacağız? 2 saat bekleteceğiz. 2 saat beklettikten sonra bunun ağzını açacağız.
Torbamıza dökeceğiz arkadaşlar. Süzdüreceğiz. Süzdürdükten sonra onun ağzını iyice sıkıca kapatacağız. Süzdürdükten sonra kapatacağız, bağlayacağız. Ondan sonra üzerine bir ağırlık koyacağız. Ben ne koyacağım? 5 kiloluk <clears throat> cam sirkemden bir tanesini koyacağım arkadaşlar. O şekilde zaman zaman göstereceğim şimdi sizi. Ben şimdi sütümü dinlenmesi gerektiği yere götürüyorum. Yerini, yuvasını hazırladım. Yuvasını hazırladım. Oraya götüreyim arkadaşlar. 35 dereceye gelince birlikte çalalım. Yoğurdumuzu değil de peynirimizi çalalım yani. Şimdi sütümü yuvasına getirdim arkadaşlar. Böyle bir yer hazırladım. Yoğurtu mayalarız ya. Bu şekilde bir yuva hazırlarız yoğurdu mayalamadan önce. Ilık bir ortamda. Ben şimdi peynirime, sütüme, peynir çalacağım sütüme güzel bir yuva hazırladım. Malzemelerim hazırladım. Malzemelerim nedir? Mayam, tahta kaşığım ve tahta kaşığımı küçük tatlı kaşığımı koyacağım bir kaşıklığım var arkadaşlar. Bu kadar malzeme. Ben bekletiyorum. Bir de kapağımı getireceğim. Onu unutmuşum, mutfaktan getiririm. Şimdi ben bunun 35 dereceye gelmesini bekleyeceğim. Gözetleyeceğim arkadaşlar. Kaçırmayacağım. Ve mayamı birlikte çalacağız. Kaymak tutmasına izin vermiyoruz arkadaşlar. Bunu böyle karıştırıyoruz soğurken. Şimdi 70 dereceydi ya, 35 dereceye düşüreceğiz. Onu bekliyoruz. Ben onu yıllarca yoğurt çala çala öğrenmişim arkadaşlar. Gözüm kapalı yaparım. Kavanozlarda yaparım ben yoğurdumu. Kavanozun dışına elimi koydum mu ben anlarım. Yoğurdun çalınma şeyine geldiğini, mayalama saatine geldiğini. Bu da gelmeye başladı arkadaşlar. Sıcak olmayacak, soğuk da olmayacak. Kaynar olursa olmaz. Zaten sütümüzü kaynatmadık arkadaşlar. Salamura yapacağız. Kendi suyuna tuz koyacağız. Suyunu koyacağız. Salamura yapacağız. 1 kiloluk kavanozlara 2 tatlı kaşığı kalın tuzdan koyacağız. Kalanına su dolduracağız. Peynirlerimizi sıkça yerleştireceğiz içine. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle vakti geldi canlarım. Şimdi ben bunu açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Emeğini ben verdim. Bereketini sen ver ya Rabbi. Şimdi dolu dolu arkadaşlar. Şöyle. Heh.
Bu şekilde. Bunun kokusu da başkaymış. Böyle karıştıracağız hızlıca arkadaşlar. Maya her yerine dağılacak. Ağzını kapatacağız. İyice karıştırdıktan sonra hızlı karıştıramıyorum. Çünkü sütüm ağzına kadar dolu, taşırmak istemiyorum. O şekilde böyle de karıştırınca aynı vazifeyi yapar. Belli bir hızla karıştırıyorum. Ve bu kadar arkadaşlar yapacağımız işlem. Çok güzel orantısı oldu. O kadar güzel oldu ki soğuması. Şahane oldu. Bu kadar. Şimdi bunu ben kaşıklığıma koyuyorum. Malzemelerim. Ay süt. Fazla geliyor. Ben bunu biraz alayım. Hiç denemedim ağzım. Hiç böyle bir şey başıma gelmedi. Biraz alayım arkadaşlar ondan. Ay daha önceden yapardım. Böyle kavanozuma alayım. Kavanozum da mayalansın arkadaşlar. Hiç tencereye ben etmediğim için tencereye süt mayalamam arkadaşlar. Bunu ağzını kapatayım ben. Şurada güneşin geldiği yere koyayım. Bu artık taşmaz herhalde. Yok, taşmadı. Şimdi biz bunu mayalansın arkadaşlar. Bekitiyoruz üzerini. Nasıl? Süt mayalar gibi canlarım. Bunu şu şekilde de göstereyim. Karşı tarafını da aynı bohça yapar gibi. Bu benim süt mayalama şeyi arkadaşlar. Terziliğimde dikmiştim. İyi ki de dikmişim. Şimdi yine uşuklayamıyorum. Söküğümü dikemiyorum. Her şey onun gibi. Ne diktiysek zamanında diktik, ördük, bitti gitti. Artık bir şey yapamıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi biz bunu bekleteceğiz. Ne kadar? 2 saat. 2 saat bekleteceğiz arkadaşlar. Bak bir de bu var. Bu da bunda mayalanacak.
Güneşte bırakabilirim. Cam ışık geçirgen ya. O mayalanmasına etki eder, sıcaklığını alır. O şekilde ben bunu 2 saat sonra, daha biz kahvaltımızı yapmadık. Kahvaltımızı yaparız. 2 saat sonra açarım. Peynir şeklini alır bu. Ben onu süzeceğim arkadaşlar. Koyacağım kalıba bezimi koyacağım. Başörtümü. Başörtümü koyacağım arkadaşlar. Onu da süzdüreceğim. Üzerine de bağlayacağım. Üzerine de ağırlık koyacağım. Yapacağım işlem bu. Birlikte yaparız. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi peynirimizi mayaladık. Sizinle birlikte açıyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Ay ne güzel kokmuş. Böyle bakacağız. Maya tutmuş mu diye. Evet. Böyle tutmuş arkadaşlar. Tutmuş maya. Hı. Şimdi biz bunu böyle arkadaşlar tutmuş. Yoğurt gibi olmuş. Bunu ne yapacağız? Böyle bir süzgecimiz var arkadaşlar. Böyle de bir peynir kalıbı yapacağız bunu. İçine dökeceğiz malzememizi. Böyle de bir başörtümüz var canlarım. Başörtünü süzgeç yapacağız. Bu başörtüyü ben ozonla kaynattım arkadaşlar. İçine sirke koyduğum için de hiç şey olmadı. Rengi gitmedi. Yani ondan sonra da düz şeyde duruladım. Deterjansız makinede duruladım arkadaşlar. Şimdi ben bunu böyle bir alıyorum. Yavaş yavaş içine alayım arkadaşlar. Hı. Bu şekilde peynirimi süzgecime alıyorum. Hem kalıbım da içinde. Süzgeçten kalıbım da var. Onun üzerine de bağlayacağım arkadaşlar. Ağırlık koyacağım.
Peynir suyum da altına çıkacak. O peynir suyumu da geri salamurama koyacağım arkadaşlar. Kendi suyunu kullanacağım. Peynirlerde genelde hep kendi suları kullanılır. Başka peynirin suyu başka peyniri eritebilir. Her peynir suyu her peynire kullanılmaz. Öyle bir kural vardır. Süzdürüyorum arkadaşlar şimdi. Heh. Bunun içinde ben kalıp şeklini alacak. Yuvarlak teker peynir olacak canlarım. Yuvarlak teker peynir olacak. Süzecek bunda. Yuvarlak teker peynir olacak. Üzerine de ağırlık koyacağız ya. Şimdi alabildiği kadar koyuyorum. Yavaş yavaş süzmesini bekleyeceğim. Bekleyelim arkadaşlar. Bunun ağzını kapatayım ben. Çünkü ağır ağır süzülüyor. Beklemek zorundayız. Şimdi şu anki sonucu gösteriyorum size. Hep 5 kiloluk lorumu buraya koydum arkadaşlar. Peynir lorumu. Buraya koydum. Ağzını iyice sıkıca bağlayacağım. Ve bunun üzerine bir ağırlık koyacağım. Mutfağıma yerleştireceğim ben. Olay bu kadar. Buna göre kalıp olacak. Bu şekilde süzecek arkadaşlar. Bu süzgecin de üzerine koyacağım. Süzgecimin de üzerine koyacağım. Süzecek. Bana peynir olacak. Ona koymam belki ağırlığı koyunca şey olur. Ama bu kaldırabilir ağırlığı. Bu süzgeç kaldırabilir.
Diye bir şey yok.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kolesterol lipidlerine, kandaki yağlarına baktırmalı ve mutlaka teşhis
Peynirim çıktı arkadaşlar. Bunda 3-4 tane limon tuzu vardı arkadaşlar bu tabağımda. Bu kabımın içine koydum. İşte Ne yapacağım? Salamura suyu yapacağım arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı dolusu iri tuz katacağım buna. Bu kadar peynirimi de bunun içine dolduracağım arkadaşlar, kesip kesip. Normal kaynamış, soğutulmuş suyla peynir suyu yapacağız. Kendi suyu verilmiyormuş canlarım. Araştırdım ben. Şimdi ben bunu yapacağım. Yapınca göstertirim. Salamura peynirimi kurdum arkadaşlar. Tuz, limon, limon tuzu, 2 kaşık tuz, koyulacak suyu kaynattım, soğuttum. Üzerine bir kapak koydum bir kenardan. Şunun gibi bir kapak. Kenardan kenardan verdim. Peynirleri şey yapmasın diye çaydanlığın suyuyla arkadaşlar. Verdim kaynattığım suyla. Yaptım işte, ne bileyim, denedim işte. 3 ay sonra açacağım. Bunu böylece buzdolabına koyacağım. Şimdi kalan suyumu tuz koydum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tuz koydum. Seklem. Bir tatlı kaşığı dolusu diyelim. Tuz koydum. Bir düdüklü tencerenin içi dolusu. Bu peynirin suyu vardı arkadaşlar. Sirke koydum. Tuz koydum. Ondan sonra bir büyük kasede yoğurt koydum. O şimdi hafif kaynıyor. Tahta kaşıkla karıştırıyorum onu ben. Yine geçenki yaptığım peynirden yapacağım arkadaşlar. Allah izin verirse. Onu da göstertirim size yapıp bitirince. Süzünce göstertirim arkadaşlar. Bunu 3 ay yemeyeceğiz ama onu hemen yiyebiliriz. Kaynayacak ya. Kaynatıp süzüp bastıracağım yani. Ağırlık koyacağım üzerine. Taş gibi oluyor o arkadaşlar. Çökelek peynirim de kaynadı. Karıştırıyorum. Süzeceğim ben bunu. Böyle karıştırıyorum arkadaşlar. Bundan da çökelek peyniri yapacağım. Kalan suyunu dökeceğim. Yarın peynirli pide yaptırırım. Buradaki şeye. Pideciye arkadaşlar. Çok güzel olur bunun peynirli pidesi. Yumurta koyarım içine. Yağ, yumurta, maydanoz, çökelek. Börek olur. Pide.